Mustafa abi, mikrofon alabilir miyim?
Dur şey yapayım. Emre koyalım. Fotoğraf hanımefendi.
Mustafa abi biraz geri çekilin.
Dur abi ben şu tarafa geçeceğim.
Başkanım buradayız bir. Teşekkür ederiz.
Evet başkanım sen
Nevşehir'imizin değerli basın mensupları, Deva Partimiz Nevşehir İl Başkanlığımızın değerli yönetim kurulu üyeleri, bugün burada e, partimizin Nevşehir İl Teşkilatı'nın kurulumunu duyurmak, sizinle paylaşmak, aynı zamanda da e, yönetimimizi yönetim, e, yönetim içerisinde görev dağılımımızı yapmak için toplanmış bulunuyoruz. Benim ismim Hasan Hüseyin Berber. otuz bir yıl bankacılık yaptım. otuz bir yıl bankacılığımın uzun bir dönemini Nevşehir'de yaptım. altı yıl iki bin altı iki bin on iki yılları arasında Halk Bankası'nda, iki bin on iki iki bin yirmi bir yılları arasında Türk Ekonomi Bankası'nda bankacılık yaptım. Avanosluyum ama ömrümün büyük bir bölümünü Nevşehir'de geçirdim. Almış olduğumuz eğitim, yapmış olduğumuz meslek ve ekonomik bir, e, ekonomiye yönelik birikimlerimizle beraber bunları emekli olup bir kenara çekilmenin yerine toplumla paylaşmak, toplumun refah seviyesinin artırılmasına katkıda sağlamak amacıyla siyasete girmeye karar verdik. Biliyorsunuz son dönemde ülkemizde çok sayıda siyasi parti kuruldu. Bunlardan bir tanesi de Deva Partisi. İki yılımızı tamamladık. Üçüncü yılımıza girdik. Ali Babacan'ı hepiniz biliyorsunuz, tanıyorsunuz. Geçmişte ekonomiye yönelik yapmış olduğu başarılı çalışmalar, sahip olduğu iyi bir ekonomik ekonomi kurmayları e, ciddi bir başarı sağladı. Ali Babacan Bey oldukça efendi, mütevazi, iyi kişiliğiyle ülkemizde tanınan ve pek çok kesim tarafından sevilen bir kişiliktir. Ankara'da tanıştık. Ciddi bir uyum, parti programı, parti tüzüğü, oku-, bunları da okuduk, inceledik ve e, İçinde bulunduğumuz, yani demokrasinin daha geniş kitleler tarafından hissedilmesi, hukukun üstünlüğü ve ekonomik refah. Bütün bunların Deva Partisi ile beraber mümkün olabileceği kanaati bizde oluştu ve buna inandık. Bununla birlikte on bir Nisan iki bin yirmi iki tarihinde almış olduğumuz Deva Partisi Nevşehir İl Başkanlığı görev ve sorumluluğuyla birlikte yola çıktık. Öncelikle e, bir yerimizin olması, il, baş, il binamızın olmasını sağlamak amacıyla girişimlerde bulunduk. Biliyorsunuz siyasette biz çok yeniyiz. Hem partimiz yeni hem de biz yeniyiz. Daha önce herhangi bir partide geçmişe dayalı bir siyasi geçmişimiz söz konusu değil. Bu sebeple siz çok daha fazla tecrübelisiniz. Basın mensubu arkadaşlarım pek çok kesimde yer aldıkları için bunlar çok daha fazla tecrübeliler. Çok kolay olmuyor. Yani ilkten sıfır hiçbir şey yok. Herhangi bir bina yok, yer yok, yerleşim yok, il teşkilatı yok, ilçe teşkilatı yok. Çok kolay olmuyor. Ee, il binamızın yerinin bulunması, içinin tadilatının, tamiratının yapılması ve e, kullanılır hale getirilmesi için bir çaba sarf ettik. Sonra il yönetimimizi oluşturmak amacıyla burada bulunan e, otuz tane, ben her birisine ayrı ayrı arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Cesur, cesur yürekli arkadaşlarımla tek tek görüştük ve bu yolda birlikte yürümeye karar verdik. İl binamızın tadilatı kısa bir süre içerisinde bitiyor. Yani önümüzdeki iki hafta içerisinde bitecek. Sonra iki gün önce akşam Genel Başkanımız Ali Babacan'la telefonla görüştük. Kendisi kısa bir süre içerisinde Nevşehir'e gelme isteğini, programı olduğunu dile getirdi. Biz de muhtemelen Ağustos sonu, Eylül başı itibariyle e, il binamızın eksiklerini tamamlayıp hem bina açılışımızın sağlanması hem de ilimiz e, yerelinde esnaf ziyaretleri yapmak amacıyla Sayın Genel Başkanımızı Nevşehir'imize davet edeceğiz. Bununla beraber hem e, iki bin yirmi üç yılında yapılacak olan genel seçimler için hem de iki bin yirmi dört yılında yapılacak olan yerel seçimler için çalışmalara başlayacağız. Şunu özellikle belirtmek istiyorum. Ee, bizim partimizde herhangi bir e, gelecek hesabıyla yapılmış bir kurgulanma ya da bir araya geliş söz konusu değil. Dolayısıyla yani hiç kimse için, ben kendim dahil, iki yıl boyunca yani yere, genel seçimler ve yerel seçimlerin sonuna kadar partimizin hem ülkemiz genelinde hem de Nevşehir'imizde olması gereken, gelmesi gereken en iyi yere gelmesi için elimizden gelen azami çabayı göstereceğiz. Ancak e, Herkese açık. Eğer siyaset, ben burada siyaset yapmak istiyorum, siyasette de bu şekilde ülkeme hizmet etmek istiyorum düşüncesinde olan herkese partimizin kapısı açık. Hızlı bir şekilde il teşkilatlanmalarımızı, ilçe teşkilatlanmalarımızı, mahalle ve köy temsilcilerimizi, sandık temsilcilerimizi hızlı bir şekilde oluşturup büyümek için elimizden gelen çaba ve gayreti göstereceğiz. Davetimize katıldığınız için, buraya geldiğiniz, bu güzel günümüzü bizimle paylaştığınız için hepinize çok teşekkür ediyorum.
Soru alıyor musunuz? Soru alıyor musunuz?
Tabii ki buyurun.
Başkanım neden siyaset, neden Deva Partisi?
Şimdi e, ben elli yedi yaşındayım. otuz bir yıllık bir bankacılık geçmişim var. Bununla beraber bin dokuz yüz doksan sekiz yılından beri de sermaye ve para piyasalarını yakından takip ediyorum. İlimizle ilgili de daha önceki valimizde dört tane proje sunmuştum. Yani Nevşehir'in gelişimine katkı sağlamak amacıyla dört tane proje sunmuştum. Ve sürekli hem ülke geneli için hem de ilimiz için projeler üretiyorum. Şimdi e, elli yedi yaş kimine göre genç bir yaş, kimine göre ileri bir yaş. Ama elli yedi yıllık entelektüel bilgi birikimini e, bir evde hane odasıyla birkaç sosyal mecrada geçirmenin yerine bunları paylaşmak, mümkün olduğu kadar dilimiz döndüğünce anlatmak, yazmış olduğumuz, e, uzun yıllar boyunca yazmış olduğum projelerin uygulanabilirliğini test etmek, bunları ilgili uygun makamlara sunabilmek amacıyla, bu paylaşmak amacıyla siyasete girmeye karar verdik. Neden Deva Partisi? Çünkü e, ben kendimi ekonomist diye tanımlıyorum. E, dolayısıyla Deva Partisi de demokrasi, hukukun üstünlüğü ve ekonomi üçgeninde en fazla ekonomik yapısının ağır bastığı bir parti olarak değerlendiriyorum. Şu anda bütün dünyadaki global, yani Covid'den, pandemiden kaynaklanan ekonomik daralmalar, enflasyonun yükselmesiyle beraber ülkemiz bunu çok daha fazlasıyla, kat kat daha fazlasıyla hissediyor. Dolayısıyla e, ekonomik bilgi birikimimin benim e, Ali Babacan'la özleştiğim kanaati oluştu. Bu sebeple de Deva Partisi'nde siyaset yapmaya karar verdim. Teşekkür ederim.
Hedefiniz nedir başkanım? Deva Partisi olarak Nevşehir'de hedefiniz nedir?
Hem Nevşehir'de hem de ülkemiz genelinde insanların daha mutlu olduğunu görmek, mutlu insanlar topluluğunu görmek. Şimdi e, gerek siyasi gerek sosyal amaçlı e, ziyaretlerimizde ben insanlara şunu soruyorum. Diyorum ki mutlu musunuz? Diyorlar ki neden mutlu muyuz? Yapmış olduğunuz ticaretten mutlu musunuz? Yaşamış olduğunuz hayatınızdan mutlu musunuz?
Bu, bu sorunun cevabı evet ben mutluyum çünkü şu sebeple diye bir cevap duymak istiyorum. Ee, insanların mutlu olmalarını sağlamak amacıyla yapılması gereken şeyler neyse ki biz onları bildiğimizi iddia ediyoruz. Onların hayata geçmesi için mücadele etmek için.
Peki yönetim nasıl oluştu efendim? Onu da kısa alabilir miyiz?
Şimdi e, bu bizim ilk toplantımız. Hem tanıtım yapmak hem de e, yönetimimizi oluşturmak amacıyla bu toplantıyı yaptık. Biraz sonra arkadaşlarımızla beraber e, yönetimde görev alacak arkadaşlarımızın partimizin yönetim görev tanımlarını anlattıktan sonra e, belirleyeceğiz. Demokratik koşullarda talip olanları soracağız. Referans eden, birbirlerine referans edecek arkadaşlarımızı soracağız. Sonra bu görev dağılımını yapıp siz değerli basın mensubu arkadaşlarımızla paylaşacağız.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Peki altılı masada Cumhurbaşkanı adayını kim olarak görüyorsunuz siz?
Şimdi şöyle, e, şu anda veri partimizin on ikinci ve on üçüncü e, il başkanları toplantısına katıldım. Her iki toplantıda da e, İdris Şahin Bey diğer siyasi partilerle olan ilişkileri bize anlattı, bizimle paylaştı. E, bizim partimizin e, altılı masaya bakış açısı daha çok seçim güvenliği gibi tek başına herhangi bir siyasi partinin tek başına e, gerçekleştiremeyeceği konularda birlikte işbirliği yaparak yapması amacıyla biz altı, altılı masada Deva Partisi yer alıyor. Eğer altılı masada e, bir ortak Cumhurbaşkanı adayı kanaati oluşturulursa, ki bunu Genel Başkanımız Sayın Ali Babacan da açıklamıştı, e, partimiz onu destekleyecek. Oluşturulamazsa Ali Babacan Bey kendisinin aday olacağını açıklamıştı zaten. Ben teşekkür ederim.
Başkanım, genel merkez yönetimi neye göre seçiyor? Önceki yönetimle sizin aranızda nasıl bir fark olacak? Acaba bunlara cevap verin.
Şimdi şöyle, e, önceki yönetimden olan arkadaşlarımın ben bir kısmını tanıyorum. Bir kısmı da bizim mevcut yönetimimizde de görev aldılar. Diğer az önce de e, belirttiğim gibi yoğun, yani hem il teşkilatını oluşturmak, hem merkez ilçe ve diğer ilçe teşkilatlarını oluşturmak. Bu arada diğer ilçe teşkilatlarımızın oluşturulması amacıyla ilçelerimizin hemen hepsini ziyaret ettik. Orada arkadaşlarımızla o teşkilatların oluşturulmalarını sağlamak amacıyla görüşmeler yaptık. Önümüzdeki günlerde onları da netleştireceğiz. Hem de e, Nevşehir yönetimimizi oluşturmak amacıyla ziyaret yaptık. Bu önceki yönetimdeki arkadaşlarımızın her birini tek tek ziyaret edeceğim. Benim e, ne geçmişte kendileriyle, yani hiç, hiç yüz yüze gelmediğim, el sıkışmadığım, tanımadığım, sadece ismini duyduğum arkadaşlar da var. Fiilen tanıdığım arkadaşlarımız da var. Geçmişte ve hiçbirisiyle, hiç, Nevşehir'de hiç kimseyle bir karşı fikrimiz söz konusu olmadı.
Hepsini seviyoruz, kucaklıyoruz. Bizimle birlikte hareket etmek isterlerse birlikte hareket edeceğiz. Ben onlarla onlara rağmen bir görev almış değilim. Ee, Ali Babacan Bey'le tanıştık. Kendisi teklif etti, Nevşehir İl Yönetimimizi oluşturur musun diye. Benim bir arkadaşımın samimi arkadaşı. Bu vesileyle de ben de düşündüm, değerlendirdim. Az önceki Yaşar Bey'in sorusunda ifade ettiğim cevaplarla da bunu kabul ettim. Bu şekilde arkadaşlarımızla herhangi bir şeyimiz yok. Hepsini seviyoruz. Teşekkür ederim.
Allah muvaffak etsin.
Teşekkür ederim.
Başkanım, bir soru sorabilir miyim?
Tabii ki hocam, buyurun.
Eğitim konusu hakkında e, ilimizi e, bankacı olmanız hasebiyle değerlendirmenizi almak istiyorum. Emekli bir eğitimci ve köşe yazarı.
Anladım. Hocam şöyle, bu siz benden daha iyi biliyorsunuz. Basına da yansıyor. Pek çok alanda olduğu gibi eğitim konusunda da e, Nevşehir'imiz hak ettiği yerde mi derseniz bunun cevabının en doğru cevabının siz, sizin bildiğinizi düşünüyorum. Ben bu konuyu sizin benden çok daha iyi bildiğinize inanıyorum. Sizin düşüncelerinize de katılıyorum hocam.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Başka soru var mı?
Yönetimi tanıtırsanız.
Ee, arkadaşlar, yönetimdeki arkadaşlarımız e, hepsi kendilerini kısaca e, isimleriyle e, kendileri tanıtmaları daha doğru olur ama partimiz içerisindeki görev tanımları açısından görev dağılımını yaptıktan sonra da görev tanımlarıyla
Başkanım uygunsa bir aile resmi alalım, biz müsaade alalım. Sizi baş başa bırakalım.
beraber olur, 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 olur.
Uygunsa fazla şey yapmayalım.
Arkadaşlar şöyle buyurun, değil mi? Şöylece biz de ayağa kalkalım ya da oturalım.
Nasıl isterseniz. İşte kapıda da olur, burada da olur. Nasıl isterseniz.
Yok, böyle daha doğru olur.
Kapıda biraz şöyle, biraz daha. Biraz daha.
Oturmuyoruz zaten.